Merhaba arkadaşlar. Akatsuki'nin kutsal yadigarları görevini kabul edeceğiz hemen. Öncelikle şu abla geçen bana şey dedi. Bunlar sana abone olmuyor dedi. Çok üzülüyormuş o duruma. İzliyorlar izliyorlar kaçıyorlar dedi. Yani benim hatırıma dedi abone olsunlar dedi. Şu an şurada çay içiyorduk beraber. Ama olmuyorlar dedi. Ben çok üzülüyorum dedi. Bak o dedi. Bak boş boş bakıyor. Üzüntüsünden ne hale geldi. Çita gibi oldu kız. Ona bir destek atın da abone olun. Hem o sevinsin hem ben sevineyim. Yani bu ekranda abone olabilirsiniz. Beğeni atabilirsiniz. İsyanım var ulan. Evet, doğru yere doğru gidiyorum. Beni yanlış yönlendiriyorlar sandıydım da doğru yönlendiriyorlarmış. Şunu alayım önce. Görünmeden. Önce şunu al edersem. Evet, buradan görmezler beni. Sonra ışınlanma darbesini alırım. Tek seferde almış olurum. En sonunda buradan yadigarı alırım. Sonra buradan kaçabilir miyim sizce? Kaçamazmışım.
İyi, burada kimse yok. Ben şöyle gidebilirim. Büyük ihtimal bu taraflardadır. Şuradan geçeyim de. Bu ne ya? Çok ilginç bir taraf buldum. Doğruya mı gidiyorum acaba? Neyse içeri... Oo, giremez miyim? Burada yok gibi ya. Ha, buradaymış. Ya arkadaşım nasıl gördün beni? Tek seferde nasıl halledebiliyor beni ya? Bir de nasıl, nereden gördü beni? Ben anlamadım. Neyse. Ya işte bir şey böyle öldüre öldüre gideceksin. Yoksa var ya bu iş zor yani. Bundan sonra böyle. Affetmek yok. Hepsini öldüreceğim. Bu olmadı. Bundan sonra bütün görevlerimi böyle geçeceğim. Bu nedir ya? Bu oyun bunu istiyor. Orada beni öldürmeyecektiniz. Beni öldürerek bir intikam ninjası yarattınız. Bir, hatta ikisi de buradaymış. Gelmişken alayım. Ya. Siz bizi saymazsınız ama biz de gelir böyle yadigarlarını çalarız.
Ha. Yakında da zaten çıkış var. İyi. Ama ölmeseydim iyiydi yani. Ben öleceğimi düşünmemiştim orada. Çok saçma öldüm. Yani öldürmeden gideyim diye sırf orada başımı belaya soktum. Neyse. Benim için önemli olan görevi bitirmekti. yirmi yedi olduk mu? Sınırdayız. Evet. Bununla konuşalım. Fakat Sumire, Sumire ortadan kayboldu. Sumire'yi kurtar. Nereye kayboldu bu kız ya? Orada mıymış Sumire? Oradan çok da fazla uzağa kaçmamış yani. Onu <laughs> söyleyeyim. Nerede Sumire? Sumire. Kızım neredesin? Orman ha. Bu kızın burada ne işi var ya? Ha, atladı mı? Bu da mı atladı? Ha yok, atlamamış daha. O neydi ya öyle? Bak bunu anlamadım. E, kuyuya atladıydı abla, ölmedi mi? Öldü mü bu kız? Tabi bu maskeyi takarsan ölür tabi. Kork Yaşayacaksa bile korkudan ölmüştür.
どうぞ。
Ha yok, ölmemiş. Kıza iyi bak ha. Vallahi seni de indiririm.
つぶやく。
Antik Kurotsuba'yı kontrol altına alarak çok ileri gitti. Onu hemen durdurmalıyız. Tarihçi Akai ve Nobu'ya iletilecek mesajları hazırladı. Saygı ve onur göstergesi olarak yadigarlarla birlikte bu mesajları onlara vermelisin. Akai halkını kurtaracaktır. Nobu da halkını terk etmez. Her ne kadar farklı bir amacı olsa da zamanımız azalıyor.
どう？ウプだ。
Daha fazla dayanamayız. Evet diyorsun. Umarım. Bakalım gidelim. İttifak kuralım biz onlarla. Sonra başımıza bela olmasınlar. Hadi be. Şansımı <laughs> denedim sadece. Olsaydı iyi olacaktı. Önce şuraya gideceğim. Ya. Bu ne ya? Ha, bu da ayrı görev. Tamam, onu hallederiz ya. Yaparız bunları. Önce stoklarımı alayım. Ya da, ya da stokları almadan önce arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.